Olay nokta com nokta tr'den herkese mutlu günler, finale hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bugün de Olay Medya Spor yazarı Erdal Akçay ile birlikte Bursaspor'un gündemini değerlendireceğiz. Yeşil Beyazlar yirmi sekizinci hafta maçında Beypiliç Boluspor'la deplasmanda bir bir berabere kaldı. Tuzla maçından sonra bu maçta da rakip dokuz kişi kalmasına rağmen maalesef Yeşil Beyazlar üç puandan üç puanı alamadı. Onun dışında tabii ki önemli gelişmeler oldu Bursaspor'da bu maçın ardından. Teknik direktör Tamer Tuna ve sportif direktör Deniz Kolgu ile yollar ayrıldı ve sezona başlanan teknik direktör Mustafa Er'le yeniden anlaşma sağlandı. Bunları konuşacağız ama tabii ki bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Buradan tüm dünya kadınlarının gününü kutlayalım. Tabii ki bir gün değil her gün onları baş tacı etmemiz gerekiyor. Erdal abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ee, inşallah kadınlarımız baş tacı edilir. Senin de dediğin gibi.
Hı hı.
Ee, bir güne sığdırılmamak lazım. Ee,
Kadın cinayetlerinin olmadığı, darpların konuşulmadığı inşallah.
darpın, şiddetin olmadığı bir yaşam diliyorum herkese.
Kesinlikle. Evet abi yine e, maalesef üç puanı alamadığımız bir hafta oldu. E, yine büyük umutlarla gittik Boluspor deplasmanına ancak e, rakip bir sıfır öne geçti. Kırmızı kartlar, sonrasında gelen gol, sonrasında gelen bir kırmızı kart daha. Yani e, ondan sonrasında maalesef ikinci gol gelmedi Bursaspor adına. Sahadan e, beraberlikle ayrıldı Yeşil Beyazlar. Öncelikle bu, bu karşılaşmayı bir değerlendirelim. E, Bursaspor açısından hakikaten çok kritik bir maçtı. Eşik atlama maçlarından biriydi. E, ama maalesef o istenen galibiyet e, ne yazık ki gelmedi. E, öncelikle maç değerlendirmeni alayım.
Ee, gerçekten Bursaspor sezon başından bu yana baş döndürücü gelişmelere sahne oluyor.
Evet.
Ee, yani her gün bir aksiyon var Bursaspor'da.
Hı hı.
Sezon başındaki hedefler e, direkt Süper Lig'e çıkmaktı. E, en kötü ikinci, ikinci olarak çıkmayı hedefleyen bir yönetimden ancak içi doldurulmamış e, bir hedef olduğu da ortaya çıktı.
İlk iki ama.
E, yapılan on yedi transfer e, bugün e, futbolculara çöp demek doğru değil ama e, çöp kutusunu bile doldurmayacak bir durum ne yazık ki.
Hı hı. Maalesef. Hı hı.
E, Bursaspor'un en büyük sorunu e, bence futbolcuların bir hedefe e, motive edilememesi, konsantrasyon kaybı. E, yani bunu her anlamda görüyoruz. Şimdi e, geçen hafta Bursaspor'un maçı yoktu. Bir on dört günlük e, arada Bursaspor'un çok iyi çalıştığı, futbolcuların çok istekli, arzulu olduğu ifade edildi.
Hı hı.
Ama e, Bolu Atatürk Stadı'ndaki karşılaşmaya da baktığımızda e, Şimdi tribün baskısı da yok. beş yüz dolayınca, yani o kadar bir beş yüz dolayında bir insan var.
Yok beş yüz ki beş yüz bile değil ya. Aynen öyle.
E, siz bu maçı ve mutlaka kazanmanız gerekiyor. Rakip zaten hafta içinde bir maç daha oynamış. Yorgunluk belirtisi olacağı belli.
Yorgun, evet.
Ama siz kazanma adına hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani e, Bursasporlu futbolcular giydikleri formanın hakkını vermedikleri gibi Bursaspor'da oynadıklarının farkında değiller bence. Yani e, bu oyunu, sergilenen o görüntüyü kabul etmek mümkün değil. Hele karşılaşmanın ilk yarısına bakıyorsunuz. Yani doğru düzgün atağa kalkamayan bir Bursaspor.
Evet.
Yani skoru erken almanız gereken bir maçta oyalanıyorsunuz. Saçma sapan bir gol yiyorsunuz ki evlere şenlik. Yani Bursaspor'un yediği gole bakıyorum. E, akıl alır gibi değil. Luka Çapan ön libero'da oynuyor ama seyrediyor. E, İsmail seyrediyor. Kaptan Burak seyrediyor. Yani e, Kasongo savunmayı, Bursaspor'un orta sahasını ve savunmasını ipe dizerek gol atıyor yani tek başına.
Tek başına. Tek başına yani.
Yani e, ve ilk poz, ilk pozisyonunda golü buldu.
Hı hı.
Yani ilk gol girişiminde golü buldu.
Böyle böyle.
Öncesinde e, doğru düzgün atağa çıkamayan bir Boluspor vardı. Yani evet, iki takım adına belki oyun kötüydü ama mutlak kazanması gereken bir Bursaspor varken kağıt üzerinde evet e, tabii ve üst üste iki mağlubiyet aldıkları için artık demoralize olmuşlar.
Hı hı. Ve rakibi de yorgun yani. Hakikaten üç gün önce maça çıkmış adamlar, sen on dört gündür hani maça çıkmıyorsun belki de. Evet.
E, playoff umudunu kaybetmiş böyle bir takıma karşı oynuyorsunuz siz.
Hı hı.
Siz haftalardır düşme hattındasınız. Artık bir reaksiyon göstermeniz lazım. Şehir sizden galibiyet bekliyor. Düşme hattından çıkmanızı bekliyor. Yeni bir yönetim gelmiş. Yönetimin ilk maçı. Maçtan önce öyle ya da böyle paralarınızın bir kısmını da olsa ödemiş.
Hı hı. Öyle mi?
Size en azından gelecek adına bir güven vermiş. Bundan sonra ödemelerin yapılacağını ifade etmişler. Ama siz sorumluluğunuzun bilincinde değilsiniz. Yani ben e, Bursaspor'un formasını lütfen bundan sonra siyah timsah figürlü formayla maçlara çıkmasını da istemiyorum açıkçası. Yani e, Bolu'daki Bursaspor benim için o gün kara bir gündü Bursaspor adına.
Hı hı.
Yani aynı forma gibi, yani formayı ben kötülemek istemiyorum ama ya Bursa siyah yakışmıyor Bursaspor.
Yeşil siyah gibi.
Bursaspor Bursaspor gibi olmalı sahaya çıktığında da.
Aynen. Hı hı.
Televizyondan da sahada izleyen de herkes Bursaspor'u görsün. O, o formayı giyen futbolcu da Bursaspor oynadığını gibi bilsin. Ben bu, bundan sonraki dönemde e, müzeye kaldırsın o forma. Bence yani zaten doğru düzgün bir şey de yaptığımız yok o formayla.
Hı hı.
E, Çok kritik bir beraberlik oldu. Yani mağlubiyette eşdeğer bir beraberlik bu. Yani siz mutlaka kazanmanız gereken, soluk alma adına kazanmanız gereken bir maçta galibiyet için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani bunu anlamak mümkün değil. Bunu başta yazımda da belirttim. Teknik direktör Tamer Tuna'yı da ağır bir şekilde eleştirdim. Yani böylesine önemli bir maça siz çok daha iyi hazırlanmanız gerekiyordu. Yani sadece antrenman olarak değil, mental olarak yani maçı kafada kazanacaksınız ilk önce.
Mental olarak bunu
Yani sahaya çıkan Bursaspor e, rahmetli Mehmet Özman ağabeyimizin dediği gibi sen Bursaspor'sun, sahaya çıkacaksın, vuracaksın, kır, kıracaksın, üç atacaksın, beş atacaksın derdi. Yani tamam üç beş at demiyoruz ama en azından mücadele et ya. Kazanma adına her şeyi yap sahada. İnsanlar desin ki evet bu takım inanılmaz ma- maç kazanmak istiyor ama olmuyor desin yani.
istiyor. Hı hı.
Yani sen mücadele etmezsen, rakip kaleye gitmezsen nasıl maç kazanacaksın?
Abi şöyle de bir şey var.
Hakem iki tane kırmızı kart göstermiş, dokuz kişi kalmış.
Yani iki kişi fazlasın yani.
Şimdi Tuzla maçında yine rakip dokuz kişi kaldı.
Bunda
O maçtan değer ders almadığını gördük Bursaspor'un. Evet belki o o gün e, son dakikalarda bir orta sahadan yenen bir golle yenildin ama en azından o, de, o maçtan bir ders almış olman gerekirdi. Yani ders almamışsın.
daha taze yani.
Rakip dokuz kişi kalıyor, B planın yok. Yani sürekli forvete üçlemeyle, dörtlemeyle bir şey olmuyor. Çünkü o forvete top atacak adam yok.
Top atmak lazım aynen. Kim getirecek topu?
Besleyemedin. Kanatlar da besleyemedin. Yani şimdi Hasan Ayaroğlu sol kanatta iş yapıyordu. E, Namı çıkardın, Hasan'ı sağa aldın. Hasan'ı da bitirdin. Yani burada ne yazık ki Tamer Tuna'nın da büyük hatası oldu bence bu maçta. E, maçtan sonra da zaten istifa sinyalini aslında verdi.
As, aslında aynen bekliyorduk biz de şu an.
Yani bu, benim gitmem çözümse gideyim diyerek e, Bursaspor'dan artık kendisinin de Bursaspor'u ligde tutamayacağını aslında itiraf etmiş oldu ve gereğini yaptı.
Hı hı.
E, gece yarısı da Bursaspor yönetimi kendisiyle yaptığı görüşmenin ardından yolları ayırarak filmi başa sardı.
Gece yarısı da açıklandı zaten.
Yani yeniden Mustafa Er'e geldik.
Yeniden başa döndük. E şöyle de bir şey var abi. Tamer Hoca evet ligde sekiz maça çıktı ama sadece bir galibiyeti olduğunu görüyoruz işte.
Bir galibiyeti var. Evet.
dört beraberlik, üç de yenilgisi var.
Dört beraberlik, üç yenilgi.
Yani aslında geldiğinde hepimiz de umutlanmıştık. E, gerek onun açıklamaları gerek işte e, hani camiayı birleştirme adına önemli e, açıklamalar yaptı ama tabii ki futbol
Evet. Konuşmaları güzeldi ama sahadaki, tabii ki sahadaki sonuçlar gelmediği müddetçe siz başarılı sayılamazsınız.
futbol sonuç oyunu. Yani sonuç alamazsanız maalesef yani başarısız, başarısız görünüyorsunuz ki yönetim de buna hemen el attı ki hemen karşılıklı anlaşarak e, ki açıklamada doğmuş ve doğacak tüm alacaklarını e, alacaklarından feragat ederek e, anlaşma yapıldığı e, bildirildi.
Mümkün değil. Başarılı değilsiniz yani. Evet.
E, hemen akabinde e, öyle
Şöyle var. Mustafa Er'e geçmeden yani Tamer Tuna'nın gönderiliş şekli de güzeldi yani.
Hı hı.
Bence Bursaspor Başkanı
Evet, ben onu, onu da söyleyecektim yani gerçekten yani ben son zamanlarda pek görmedim.
evet Ömer Furkan Banaz'ın Tamer Tuna'ya ve e, teknik ekibine çiçek verip teşekkür etmesi, bunu yayınlaması güzeldi.
Hı hı.
Biz son yıllarda ne yazık ki bu ayrılışları hiç güzel yapamıyoruz. Yani e, evet uyumadı, başarı gelmedi ama en azından ayrılmasını da bilmek lazım.
Olabilir, futbolun içinde var. Peki Bursaspor değil aslında Türk futbolunda da böyle yani çok nadir e, istisnalar e, görebiliyoruz bu bağlamda. Ama şimdi tablo tabii canım ya şöyle
Ama son yıllarda Bursaspor'u hiç görmediğimiz için yani Bursaspor artık fabrika ayarlarına dönmesi lazım.
ki şöyle bir şey var abi, Bursaspor artık sezonda dört beş hoca değiştirir konuma geldiği için gerçekten yani bu da acı verici ama dediğin gibi bu çiçekle uğurlama e, durumu gerçekten çok hoştu. E, ama inşallah bu e, son olur. Yani Bursaspor adına e, tabii ki e, ardından Deniz Kolgu'yla da yollar ayrıldı. E, aslında ben de böyle bir şey bekliyordum ama bu adım da çabuk atıldı Deniz Kolgu ile ilgili. E,
Ama normaldi. Yani şimdi Mustafa eğer geri dönüyorsa Deniz Kolgun'un da gitmesi normal bir şeydi yani.
yani birlikte birliktelik önemli.
Çünkü biliyorsun geçen dönemde e, Deniz Kolgu sportif direktörlüğe getirildiğinde ilk görüşte isim Mustafa Er olduğunu söylemişti ama orada bir polemiğe girdi Mustafa Er'le.
Evet. Yani çok doğru olmazdı.
Mustafa Er'in adına e, haddini aşarak bazı ifadelerde bulunmuştu. Çal- yani takım çalıştırmayacağı yönünde.
İşte, aynen.
Aslında işin gerçeği o değildi tabii ki. Yani Emin Adanur ve Hayrettin Gülgüler'le çalışmama talebi vardı yani.
O yapıya bir daha niye gelsin yani? Yani.
Çünkü e, sezon başında Mustafa Er nasıl gönderildiğini bu camia çok iyi biliyor yani.
Hı hı.
Kendisine çalışma imkanı dahi verilmedi. Tran- istediği transferler yapılmadığı gibi kendisinden habersiz e, transferler yapılarak takıma e, takımın içi dolduruldu.
Hı hı.
Ama ismen isim olarak dolduruldu ama oynatacak futbolcu yok. Hala da yok ortada.
Evet.
Yani alınan oyunculardan verim sağlayamıyorsunuz.
Hı hı.
E, Bursaspor ne, ne yazık ki sezon başında e, kadro planlamasını yönetimin hamleleri nedeniyle doğru yapamadı.
Hı hı.
Yani yoksa teknik direktör e, Mustafa Er ve Pablo Martin Batalla ve teknik ekipteki diğer e, isimler aslında scout ekibiyle birlikte e, doğru isimler belirlemişti.
Hı hı.
Bursaspor'u hedefe götürecek isimler. Zaten sezon başında konuştuğumuzda Mustafa Er'le de beş altı transfer yapacağız demişti kendisi. Birebir görüştüğümde de en fazla bu sekize çıkabilir sayı ama bu sekize çıkması da şöyle: gelecek vadeden oyuncular alıp bu sezon hem hedefe yürürken onları parlatalım, e, gelecek sezonda Bursaspor'u satıp para kazansın. Yani bu çarkı döndürsün anlamındaydı ama e, ne yazık ki bir şeyler oldu.
Hı hı.
E, Emin Adanur beyefendi Pertev, menajer Pertev Öngüner'le birlikte e, dümene geçip WhatsApp'tan futbolcu transferleri yaparak e, hem Bursaspor'u inanılmaz bir borç batağına sürükledi.
Hı hı. Hı hı.
Borcuna borç kattı. E, Ve Bursaspor'un en değerli oyuncu, genç oyuncularını Trabzonspor'a da satarak parasını alıp çekip gitti. Yani Bursaspor'u bir, de, bir, bir anlamda yüz, yüzüstü bıraktı. Belki Bursaspor'un kapanmasını istedi bu şahıs. Ama e, şehir buna izin vermedi. Evet, belki e, bugün Bursaspor istediğimiz noktada değil ama e, Mustafa Er'le birlikte açılan bu yeni dönemin umarım son on bir final maçında Bursaspor kendisini hiç olmazsa bu sezon ligde tutacak beş altı galibiyeti alarak e, öncelikle hedefine ulaşır.
Hı hı. Evet abi, e, dün e, Mustafa Er zaten ayağının tozuyla ilk antrenmanına çıktı ve açıklamalarda bulundu. E, yaptığı açıklamalarda da yine birlik beraberlik e, e, vurgusunu gördük. E, gerçekten de öyle yani şu saatten sonra yani çok bir şey söylemenin de en azından teknik kadro için çok bir anlamı yok. E, tamamen bu on bir maça konsantre olmak zorunda Bursaspor. Çünkü hakikaten şu an e, o kadar geride ki yani yedi puan fark var. iki maç eksik olmasına rağmen ama bakıyoruz rakiplerin hepsi kazanıyor. Biz kazanamıyoruz. E, o yüzden kalan maçlarla ilgili hakikaten ki e, Perşembe günü Eyüp'le oynanacak maç var. E,
Yani Balıkesir'in dışında Bursaspor'un bütün alttaki takımların hepsi kazandı bu hafta. Bir Bursaspor kaybetti.
yani inan- inanılmaz bir e, yani durum.
Yani.
Yani her zaman e, başa da gelmez böyle bir şey ama maalesef Bursaspor'un başına geldi. E, sen de oradaydın abi, Mustafa Er'in e, açıklamalarına yakından şahitlik ettin.
Evet.
Yani nasıl bir e, şey bekliyorsun abi?
Yani Mustafa'yla da görüşme şansı da buldum e, basın toplantısı öncesinde.
Hı hı.
Yani o da inanamıyor bu takımın nasıl bu duruma geldiğini. Yani her ne olursa olsun Bursaspor'un mevcut oyuncu kadrosunun e, yani bu düşme hattını hak etmediğine inanıyor.
Bu ligde kalacak bize daha kesinlikle. Hı hı.
Yani bunda mental sorun olduğunu düşünüyor.
Evet.
Yani hedeflerin doğru belirlenmemesi e, söz konusu e, ve kısa sürede takımı toparlama düşüncesi var Mustafa Hoca'nın. Zaten e, Bursaspor artık bir kurtuluş savaşına başlamıştır bence.
Evet. Hı hı.
E, dün itibariyle e, ve önünde final niteliğinde on bir tane maçı var. E, bu maçlardan ligde kalma için gereken puanları toplamaktan da başka çaresi bulunmuyor. E, başta teknik direktör Mustafa Er olmak üzere e, futbolcular artık omuz omuza verip e, taraftarın ve şehrin de desteğiyle Bursaspor'u bu girdaptan kurtarmakla yükümlüler.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun için de bütün şehir e, destek verecektir. Mustafa Hoca da e, bu desteği istiyor. Pes etmeyeceklerini ifade etti.
Hı hı.
E, her maça kazanmak için çıkacaklarını ifade etti. Bursaspor'un e, asla geri adım atmayacağını söyledi. Rakip kim olursa olsun rakibe saygı göstereceğiz ama maçlarda asla geri, geri adım atmayacağız. Kazanmak için elimizden gelen bütün mücadeleyi vereceğiz dedi.
Hı hı.
E, burada artık E, futbolculara büyük görev düşüyor. Gerçekten e, Bursaspor'un içinde bulunduğu konumu hak etmediğini onların da artık idrak etmesinin zamanı geldi de geçiyor.
Hı hı.
E, şimdi bir Eyüp maçı var biliyorsun Perşembe günü. E, erteleme karşılaşması. Bu maça Bursaspor tabii ki e, yeni transferlerini çıkaramayacak.
Evet. Mevcut kadrodan zaten gidenler olmuştu.
E, mevcut giden kadrodan gidenler de var. Ama ne olursa olsun e, mevcut şartlardan e, mücadele olacak sonuçta ve e, eğer bir sıfırda mağlup başlayacak tabii ki maça.
Aynen öyle. on bir on bir oynayacak yani.
on ikinci dakikadan itibaren başlayacak. Şimdi federasyon da anlamakta da güçlük çekiyorum Emre, şundan dolayı yine kar yağması söz konusu.
Evet, yüksek, yoğun bir kar yağışı bekleniyor aslında o günde.
Yani yoğun kar yağışı bekleniyor ve maçı saat sekize koyuyorsunuz. Yani en azından bu maçı gündüz saatlerine koyma alsaydınız. Yani Eyüp stadında kaç Eyüp taraftarı gelecek de gece maçı oynatmaya kalkıyorsunuz. Yani federasyonu gerçekten e, bu konuda anlam veremiyorum ben. E, erken saate alsanız hiç olmazsa eğer e, kar yağışı varsa bile sahayı temizlemek için zaman olur.
Hı hı.
Şimdi saat sekizde başlatacaksınız, başlatacağınız maçı yoğun kar yağışı olursa ne zamana kadar erteleyeceksiniz ya da daha ileri bir tarihe mi alacaksınız? E, bunlar hep birer soru işareti. Plan, plansızlık, programsızlık bence yani. E, ama Bursaspor için asıl lig on dört Mart Pazartesi akşamı saat yirmide Timsah Park'ta Bursaspor Balıkesirspor maçıyla başlıyor.
Şu an var. Balıkesir maçı.
Ee, evet, Eyüpspor maçı önemli ama Kurtuluş Savaşı Balıkesir maçıyla başlıyor. Bu nedenle bütün şehir artık e, küskünlükleri, kırgınlıkları, dargınlıkları bir tarafa bırakıp takımına destek olmalı. Çünkü Bursaspor elden gidiyor. Bunu gerçeği görmek lazım.
Aynen.
Umudu kesen çok insan var. Telefonla da arayıp Bursaspor düşmüştür, lige çıkmasın diyenler vardı. Ama şimdi Mustafa Er'le birlikte yeniden bir e, umutlar yeşermeye başladı.
Acaba. Evet.
Bu umudu yeşerme, yeşertmek ve e, umudun artmasını sağlamak, bu şehre yeniden güneşi doğdurmak bu şehrin elinde.
Hı hı.
E, iç sahada altı maç var. altı maçta on sekiz puan demek. Ben e, altı maçı kazanması da halinde bile Bursaspor'un ligde kalacağına inanıyorum ama e, deplasmandan da mutlaka bir iki, e, bir, bir galibiyet ya da birkaç iki üç beraberlik şart e, alıp en azından bu sezonu belasız belasız tamamlamakta fayda var.
Alınacak puanlar. Ya, galibiyet kesin almamız gerekiyor yani.
E, bunun için de e, şehir artık elinden geleni yapmalı.
Kesinlikle abi, yani e, Mustafa Hoca da bahsetti. Ya artık e, bilet fiyatlarında beş lira on lira mı yapılır? Zaten şu anda ne aşı şartı aranıyor ne şartı aranıyor.
Evet.
Yani gerçekten o baskıyı da hani olumlu anlamda takıma desteği hissettirmek lazım ki şu anda olumsuz negatif ne, enerjiye yani şeyimiz yok.
Evet, zaten Mustafa Hoca da yani oyunculara, evet oyunculara destek çıkılmasını istedi.
Hı hı.
Yani e, protestolar, e, oyuncuları yuhalamak, ıslıklamak çözüm değil.
Evet.
Yani bunu artık Şimdi kadro dışı da bırakamazsınız kimseyi. Zaten dar bir kadronuz var.
Evet.
Mustafa Hocam da söyledi. Yani gerekirse Kubilay Sönmez'le de görüşeceğim. Ondan bile faydalanmaya çalışacağım.
beş dakikada olsa faydalanmak istiyorum diyor yani.
Çünkü bilemezsiniz diyor.
Aynen. Ne olacağı belli olmaz.
Bir beş dakika oynatırsınız sizin yani final oyuncunuz olur.
Maç kazanır belki aynen.
Yani sizi o maçta kurtaran oyuncu olur.
Bilemezsiniz doğru. Hı hı.
Bu nedenle bütün oyunculara yani ihtiyaç var. Yani o oynamasın, bu oynamasını artık bırakalım da teknik direktör karar versin kimleri oynatacak.
Hı hı.
Çünkü gerçekten işte kalede Erhan oynamasın, orada bu oynamasın. Böyle yorumlar yapan çok fazla insan var. Bence artık e, Bursaspor'un bugün de bunları aşmış olması lazım. Yani çünkü e, bir savaşa giriyorsunuz. on bir maçınız var. Bu on bir maçın sonunda ya bu ligde kalacaksınız, devam edeceksiniz ya da başka bir ligde kendinize renkli bir lig arayacaksınız. Yani hangisini istersiniz? Eğer biz bu ligde hiç olmasa bu sezonda kalalım, seneye Süper Lig'i hedefleyeceksek o zaman on bir hafta herkes koşulsuz, şartsız bu takıma destek verecek.
Hı hı. Evet.
Hesaplaşmayı da sezon sonunda yaparsın. Kim gidecek, kim kalacak?
Kesinlikle. Şu an, şu an kim faydası yok ki zaten yani yapmanın.
Yani zaten şu an Mustafa Er de, Mustafa Er de sadece bu on bir haftayı düşünüyor.
Sadece zarar veririz yani.
Çünkü geleceğiyle ilgili onun da bir planı yok. Ne olacağını kendisi de bilmiyor.
Hı hı.
Sözleşme diye bir şey yok yani. on bir hafta çıkacak bu takımın başında.
Hı hı.
Ligin sonunda da yönetimle oturup konuşulacak. Yeni bir sözleşme nasıl olur? Hangi şartlarda olur? O da şu an bilmiyor bunu.
Hı hı.
Yani Mustafa Er bu savaştan komutan olarak atandı. Ya bu bir şeydir. Yani her an gel yalvarma falan da değil yani.
Hı hı.
Evet, tebliğ edildi. Gel kardeşim, Bursaspor'un sana ihtiyacı var. Bu takımın ligde kalması lazım. Koşa koşa geldi Özlüce'ye ekibiyle birlikte ve kolları sıvayıp başladılar. Yani bunun için artık bu şehirde bir bütünlüğe ihtiyaç var. on bir hafta herkes iki ay sabretsin. iki ay sonra ne olur? Oturulur konuşulur.
Sağ salim bu takım ligde kalsın dediğin gibi abi.
Öncelikle ligde kalması lazım yani.
Yani çok vaktimiz olacak zaten onlarla ilgili illaki camiada.
Konuşmak, yeni sezon planlamasına çok vakit olur.
Hı hı.
Ama önce bu takımın e, bu enkazın ayağa kaldırılması lazım.
Ama sağ salim ligde kalması gerekiyor. Hı hı.
Başka çare yok.
Ki e, Mustafa Hoca da yani bunun için hani e, biçilmiş kaftanlardan biri, biliyoruz ki hırslı görüntüsüyle zaten hani maça da direkt etki edebiliyor Mustafa Hoca.
Evet.
Tabii ki ondan ricamız e, çok aşırıya kaçıp da kırmızı kart görüp takımı hani yalnız bırakmaması ki
Onu yapmayacaklar. Yani Bursaspor'un haklarını her zaman savunacaktır.
tabii ki tabii ki.
Ama yani tabii ki biraz daha dikkat edecektir.
Ama böyle de bir şeye ihtiyacımız var açıkçası ama tabii ki e, biraz e,
Var. Var. Sağ kenar, şimdi futbol yeşil alandaki oyuncu sağ kenarındaki teknik direktörüne, yani komutanın ne yaptığına bakar.
evet
Bu çok önemlidir. Eğer senin komutanın yerinde duramıyorsa, o hırsı varsa, sen sahada o hırsı gösteremiyorsan zaten ertesi hafta bir daha forma şansı bulamazsın.
kesinlikle.
Yani ben bu nedenle e, Mustafa Er'in Başarılı olmasını da temenni ediyorum ve başarılı olacağına yürekten inanıyorum açıkçası.
İnşallah tüm temennimiz o yönde. Ee, yani bütün şehir olarak da artık birbirimize hakikaten armana sarılıyoruz ya.
Evet.
Bursaspor'a hep birlikte sarılmalıyız. Küskünlükler, dargınlıklar artık e, sezon sonunda bu takım ligde kaldığı takdirde zaten enine boyuna tartışılacaktır. Abi çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Ee, inşallah önümüzdeki hafta hep böyle söylüyoruz ama inşallah gerçekten e, iyi, e, olumlu şeyler konuşmaya başlarız.
İnşallah önümüzdeki hafta daha güzel sonuçlarla
Yeniden çok teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenler, e, Olay Medya Spor yazarı Erdal Akçay ile birlikte Bursaspor'un e, gündemini değerlendirdik. Yeşil Beyazlar Perşembe günü saat yirmide erteleme maçında deplasmanda Eyüpspor'la karşılaşacak. Biliyorsunuz on ikinci dakikada kardan dolayı ertelenmişti. Bursaspor maça bir sıfır yenik başlayacak. O maçın ardından da pazartesi günü saat yirmide Bitci Timsah Park'ta Balıkesirspor'u konuk edecek. İnşallah yeni bir galibiyet serisi ne başlatacağını umuyoruz Bursaspor'un. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek dileğiyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.